Evet Datça severler, Datça'da yeni açılan bir mekana geldim. 2 ay önce açıldı aslında ama şimdi tam kapasiteyle açıldı. Çok güzel bir mekan. İskele Caddesi'nde, kalbinde merkezin. Hem kapalı yeri var hem açık yeri var. Şöyle göstereyim. Güneşi bol bol alan bir mekan. Çok güzel. Biraz daha yeşil hale gelebilir. Ama yeni açıldı dediğim gibi daha da güzel olacaktır. Evet, şimdi de bir içeri bakalım. Burası bir kafe. Zaten açılıştan çiçekleri görebiliyorsunuz. Evet, merhabalar. Nasılsınız? Hoş bulduk. Evet, neredeyiz biz? 76, Kafe 76.
No 76 kafedeyiz.
No 76 Kafe. Evet, çok güzel bir yer. Aurası yüksek. Güneş alıyor, şahane. Ben de bugün geldim, çayımı içtim.
Bademli kurabiye.
Bademli kurabiyemi yedim. Şöyle de gösterelim. Evet, çok tatlı bir mekan. İnsanları da güzel. İlk baştan beri aldığım aura bu.
Kaşar.
Evet, Datça'mızda açılan şahane yeni bir kafeyi ziyaret etmek isterseniz buyurun diyoruz. Güneş sevenler, gölge sevenler, her ikisi için de yer var. Evet, Datça'dan sevgiler.